Laçin'e bağlı Kırkdilim T bir tünelinin çıkışında heyelan meydana geldi. Henüz yapım aşamasında olan tünel girişinde heyelan meydana gelmesi harcanan paralar boşa mı gidiyor sorusunu akıllara getirdi. Tehlikenin fark edilmesi ve önlem alınması nedeniyle şans eseri bir can kaybının yaşanmadığı Kırkdilim'deki heyelanda yamaçtan kopan kaya ve toprak parçaları servis yoluna aktı. Heyelanın ardından Karayolları Müdürlüğü'nden gelen ekipler olay yerinde inceleme yaparak rapor oluşturdu. Heyelan nedeniyle oluşan maddi hasarın ise A L L risk sigortasından karşılanacağı öğrenildi. Kırkdilim bölgesinde sık sık yaşanan toprak kaymaları yapılan tünellerin güvenilirliğini sorgulattı. Heyelana karşı önlem alınsa da yetersiz kalan önlemlere rağmen olası bir facia ucuz atlatıldı. Heyelanlar devam ederken Kırkdilim tünellerinin sağlıklı olup olmadığı da tartışma konusu oldu. Vatandaşlar yıllar önce Kırkdilim'de yine tünel çalışması yapıldığını ancak yaşanan göçmeler nedeniyle yapımından vazgeçildiğini hatırlatarak meydana gelen heyelanlar nedeniyle tünellerin güvenilirliği konusunda endişe duyduklarını dile getirdi.